Değerli dostlar merhaba. Bugün sizlere güzel İstanbul'un belki de artık sayılı kalmış olan çok önemli bir bölümünden, çok eski bir habitattan, dünya çapında çok değerli bir habitat, doğal habitat olarak kabul edilen Bahçeşehir'imizin göletinden, Gölet Parkı'ndan hitap etmek, sizlere seslenmek istedim. Son zamanlarda değerli dostlarım bana bu ülkemizin ve dünyanın yaşadığı gerçekten kabus dolu dönem için bir şeyler söylemediğim için biraz sitem ettiler ama ısrarla bekledim. Bekleme nedenim biraz ortalığın durulmasıydı. Evet, belki dünyanın birçok yerinde fark ettiniz, fark etmediniz bilmiyorum. Takip ettiniz, etmediniz bilmiyorum ama birçok yerinde ülkelerde ormanlar ve o ormanların içindeki canlar, Gaia annenin, Dünya annenin, Doğa annenin can evlatları yandı. Çığlıkları bütün gökyüzüne yayıldı. Yine ülkemizde de aynı şey yaşandı. Güney bölgelerimizde, İç Anadolu'da, birçok Ege bölgesinde birçok orman, çok değerli büyük büyük ormanlar yandı ve doğa anne evlatlarını maalesef kurtaramadı. Maalesef kurtaramadı demek belki biraz yanlış olabilir, belki de feda etti. Daha onun acısı bilmeden, hatta yangınlar sönmeden bu kez de ülkemizin kuzeyinde, Karadeniz'imizde akıl almaz, tahmin edilemez bir sel felaketi oluştu. Bunlar tesadüf mü, arka arkaya mı geldi diye düşünmeye başladığımızda bir şey görüyoruz ki pek sistemde tesadüf yok. Yukarıdaki büyük sistemin kurucusu Yüce Yaradan pek zar atmıyor. Ve de biz ısrarla bunca yıldır, bunca zamandır zamanların sonuna geldik dedik. Zamanların sonuna geliyoruz dedik. İnsanların uyanması lazım dedik. Ben şahsen kendi ekibim olarak verdiğim yaşam ve yaratım enerjisi prana derslerine ilave olarak yaşamın ve yaratılışın dili, semboller eğitimini verirken ısrarla bunları hep anlattık. Yaşam bizle konuşur. Doğa bizle konuşur. Doğa bize bir şeyler anlatır. Yaşam bize bir şeyler anlatır. Bir şeyler söylemeye çalışır. Bizi uyarır. Ancak biz bunları bir türlü göremiyoruz ve kabul edemiyoruz. Kendimizi doğadan, yaratanından çok daha üstün ve de acımasız görüyoruz. Ama sistem öyle çalışmıyor. Doğa anne o kadar sık, o kadar güzel bizi uyarıyor ki. Çünkü biz de onların evlatlarıyız. Hem de çok sevdiği ve çok değer verdiği evlat. Yüce Yaradan'ın halifem dediği insanoğluyuz. Çok güçlü bir varlık. Çok yüce bir varlık, çok kutsal bir varlık. Ancak biz maalesef kutsallığımızı, insan olmayı unuttuk. Neden mi? Gelin etrafımıza bir bakalım.
Birbirimizle artık menfaat ilişkisi, çıkar çatışması dışında hiçbir ilişkimiz yok. Sevgilerimiz yalan, samimiyetimiz yalan, gösterdiğimiz güzellikler yalan, beraberliklerimiz yalan. Hep bir şeye, bir menfaate dayalı. Hep bir ilişkiler, hep altında, temelinde bir şeyler yatan ilişkiler olmaya başladı. Ve bu ilişkilerimiz doğayla da olmaya başladı. Doğaya da aynı şekilde davranmaya başladık. Ve cennet parçalarımızı adeta yok etmenin yoluna gittik. Bunu söylerken niye böyle söylediğimi ve niye buradan yayın yaptığımı, buradan bir kayıt aldığımı birazdan sizlere göstereceğim. İstanbullular bilir. Benim gibi eski İstanbullularsa buranın ne olduğunu daha iyi bilir. İstanbul'un gerçekten, gerçekten çok değerli ve doğal parklarından birisiydi burası. Ama ondan evvel buradan Büyükçekmece'yi besleyen, Küçükçekmece'yi besleyen muazzam bir dere akardı. O derenin kenarında eski İstanbullulardan piknik yapmayan herhalde yoktur. Veya burada Büyükçekmece'de, Küçükçekmece'de denize girmek için gelenlerin içinde buraya gelip de bir hafta sonu bu güzel parkta sincaplar ve tavşanlar ve de birçok doğal hayvanla piknik yaparken onların sesini dinlemeyen yoktu. Ama zaman içinde burası başka bir yere dönüştü. Yine de bu alan bir habitat olarak mühürlendi, tescil edildi ve de içine o doğal yaşamı korumak için muhteşem bir gölet yapıldı. Evet, suni bir gölet gibi görünse de aslında doğal ortamı korumaya yönelikti. Evet, hikaye böyle başlamıştı. Lakin gelin insanoğlunun neler yaptığını bir görelim. Sonra sevgili dostlar, neden konuşmadığımı, neden sustuğumu, sembol eğitimi anlattığım dostlarımın ısrarla bana sorduğu, hocam bu sınav, ustam bu sınav ne zaman bitecek diye sorduklarında hep söylediğim şeyi söyleyeceğim. Değerli dostlar, insanoğlu dört büyük enerjiden yaratılmıştır. Ateş, hava, toprak, su. Ve doğa bu dört büyük enerjiyle yarattığı her varlığı sınar. Çünkü bu sınavlar sizin, bizim, doğanın, bütün sistemin adına tekamül dediğimiz olgunlaşma, büyüme ve boyut atlama sınavlarıdır. Eğer bunlarda başarılı olamazsak tekrar tekrar deneriz. Ve bir gün sistem artık sınıfta kaldınız derse, yani delete tuşuna basarsa, işte o zaman yapacağımız hiçbir şey kalmaz değerli dostlar. Bu dönem İçine girdiğimiz bu dönem, delete tuşunun üzerine basılma dönemi. Bunu ben söylemiyorum. Bütün kadim bilge kitapları söylüyor. Merak ediyorsanız gerçekten böyle mi diye o her şeyi çok iyi bildiğine inandığınız sevgili Hazreti Google'a dünyanın etrafındaki meteorlar veya göktaşlarının son 30 yıl diye yazın. Bakın karşınıza ne kadar korkunç bir tablo çıkıyor. Sadece bu kadarını söylemem yeterli. Peki bunu niye söyledin Kuthan diyebilirsiniz. Şunun için söyledim. Muhammedi inancında olan dostlarımın kutsal kitabı bu Kur'an-ı Kerim'de gökten, ateşten toplar yağdıracağız diyor. İsevi inancında olan sevgili dostların kitabında size ateşin gücünü tattıracağız diyor. Musevi inancında olan dostlarımın kitabı Tevrat'ta gökten tuzdan ateşler yağdırdık. Arkanıza dönüp bakmayın diyor. Evet, bütün bunlar semavi dinler dediğimiz üç büyük dini ve gerisinde Vedaların ve gerisinde Sümer'in Gılgamış Destanı'nın hepsinde var. Doğa ateşle, toprakla, suyla ve havayla insanlığı, yarattığı her şeyi sınıyor. Biz bu döngüleri kısa ve uzun döngüler olarak görürüz. Dünya 6. yok oluşuna geliyor. 309 bin yıllık büyük bir döngü. Bu döngü belki de yeni bir varoluşun, yeni bir katmanın, yeni bir yapılanmanın kapısını açacak. Ancak burada biz yer alacak mıyız? Biz burada ne kadar yer alacağız? Ne kadar gücümüz olacak? Ne kadar etkin olacağız? Ve hepsini geçtim. Acaba başaracak mıyızı sorma zamanımız geldi. Doğa anne bizi havayla sınıyor. Hala da sınıyor. Bakın mevsimlere, hepsi değişti. Artık mevsimler birbirine karıştı. Yağmurlar yağmıyor. Kar yok. Susuzluk kapımızı çalmak üzere. Suyla sınıyor. Seller, yağmurlar, dolular. Bütün bunlara rağmen önümüzdeki 3 yılda bütün dünyayı ama bütün dünyayı kasıp kavuracak korkunç bir susuzluk. Ateşle sınıyor. Yağmurlar, yavaş yavaş püskürmeye başlayan yanardağlar. Peki hangi sınav mı kaldı? Evet, hepimizin korkuyla beklediği büyük sınav. Ve eğer o başlarsa onu durduracak hiçbir şey yok. Elimiz, kolumuz bağlı. Peki bu kadar sınavdan kaldık mı, geçtik mi? Değerli dostlar, öncelikle bir şey söylemek istiyorum.
Gerek ülkemizde gerek dünyada orman yangınlarında kaybettiğimiz, sel felaketlerinde kaybettiğimiz tüm nefeslerin, tüm canların, tüm varlıkların yolları ışık olsun. Yaradan'dan, Yüce Allah'ımdan onlara rahmet ve mağfiret diliyorum. Sincaplar, tavşanlar, kartallar, ağaçlar, çiçekler, arılar, insanlar. Hepsi için Yüce Rabbim, Yüce Allah'ım mağfiretlerini, rahmetini esirgemesin. Yolları ışık olsun. Çok üzgünüm. Çünkü onlarsız dünya başka. Her birinin kaybı yaşadığımız bu doğada başka şeyleri değiştirdi. Her bir nefes bu doğanın enerjisi. Her bir kaybettiğimiz nefes bize çok şey değiştirdi can dostlar. Artık bu doğa, bu yaşam onlarsız çok farklı. Alınmayan bir nefes, katılmayan bir enerji hepimizden gitti. Yalnız ailelerden değil. Elbette acıları çok büyük. Ama gelin bu acıların sebeplerine bakalım. Hiç kimseyi ve hiçbir şeyi yargılamak hükmünde değilim. Hakkım da yok, haddim de yok. Ama sel felaketlerinin resimlerini, videolarını izlediğim zaman içim cız etti. Doğa anne muazzam bir su gönderiyor. Akın akın geliyor. Ama bazı dostlar, Allah yollarını açık etsin, arabalarını kurtarmak için evlerinden aşağı iniyorlar. Ve bu muazzam suyun önünde, doğanın, taşların, kayaların duramadığı suyun önünde arabalarını kurtarmak için arabaların içine biniyorlar. Arabanın gitmesi mümkün değil. Çünkü su var, sel var. Ve maalesef o arabayla sel sularına kapılıp gidiyorlar. Bir kısmı arabalarını kurtarmak ve onları sakin bir yere çekmek için koşturuyorlar. Ama döndüklerinde evleri, aileleri yok olmuş oluyor. Evet, yangına baktığımızda rahat, huzur içinde yaşamak veya mutlu bir tatil geçirmek için gittiğimiz sayfiye yerlerinin eski halini hiç düşünmüyoruz. Oraya yapılan her şey dahil oteller, lüks otellerin yerinde bir zamanlar muazzam çam ormanlarının, mandalin bahçelerinin, portakal bahçelerinin olduğunu unutuyoruz. Biz onları kesip onların yerine betonlar diktik. Onların yerine kendi lüksümüz için, kendi bu dünyada hiçbir işe yaramayan sanal zenginliklerimiz için onları feda ettik. Oysa onlarla yaşam çok güzeldi. Nasıl biz onlardan bir can aldığımızda doğa değiştiyse, şimdi de değişiyor, şimdi de yok oluyor.
Maalesef kaybettiklerimiz çok kötü. Maalesef yitirdiklerimiz çok acı. Dedim ya, onlarsız yaşam artık bizim için biraz zor. İçimizde bir yara. Ama bunları da biz yaptık ustalar. Can ustalar, bunları biz yarattık. Nasıl mı? Bugün istisna dedim ya, bugün biraz sizinle gezeceğim. Bunun için yayın bozulursa lütfen affola. Lütfen beni affedin. Ama bir şeyleri göstermek istiyorum. Sonra sohbetimize yine sabit bulduğumuz cennetten devam edeceğim. Ama bugün dedim ya, bugün biraz bir şeyleri göstermek istiyorum size. Biraz yönü değiştirmek istiyorum. Şu anda bulunduğumuz yer, görüntümü arkaya çevireceğim. Onun için beni lütfen affedin. Bir ön arka yapacağım. Bakın, bulunduğumuz yer, ışığını şöyle açıyorum. Bulunduğumuz yer bir parktı. Bu parkta bir zamanlar muhteşem bir ağaç, o orman vardı. Ancak orman artık yerinde yok. Ormanın yerine ne mi geldi? O güzel ağaçları kesip ne mi yaptılar? Gelin hep beraber burada gezerken, burada yürürken bunları da görelim. Bunlara da bakalım. Burada bir sürü can dostu, rahatsız etmemek için çekmiyorum. Ağaçların altına oturmuşlar aileleriyle hep beraber bu sıcak günde, bu sıcak havada bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama iş öyle değil. İş bu saygınlığı yitirdiğimiz ana geldi. Nereye mi geldi? Bakın dostlar, şimdi geldiğim yer sizi ürkütecek. Bu muhteşem, bu birbirinden güzel habitat alanını bakın biz neye çevirdik. Gelin hep beraber neye çevirdiğimize şöyle bir bakalım. Burası ağaçların kesildiği, çınar ağaçlarının, çam ağaçlarının kesilip bir adeta yıkımın yapıldığı bir yer oldu. Neresi mi oldu? Şimdi size arkamdan göstereceğim neresi olduğunu. Bakın sevgili dostlar, buraya binlerce, yüzlerce, onlarca mekan yaptılar. Betondan mekan. Buraları açık AVM dediğimiz AVM'ye çevrildi. Bakın sevgili dostlar, şu anda o yıkılan yerlerin konumuna görüyorsunuz. Hepsi birer beton yığını. Hepsi küçük küçük restoranlar haline getirildi. Daha mı ne yapıldı? Gelin biraz da onu gezelim bakalım. Ne yapılmış hep beraber görelim. Burası yapılırken burası insanların gezip dolaşabildiği, spor yapabildiği, rahat rahat yaşayabildiği, doğayla kucaklaşabildiği bir yerdi. Öyle olması planlanmıştı.
Bizler de burada geliyorduk. Gerçekten doğayla baş başa, çimenlerin üzerinde, şu anda yürüdüğüm çimenlerin üzerinde hiç olmazsa kaybettiğimiz yeşilliklerin tadını çıkarıyorduk. Lakin iş öyle olmadı dostlar. İş başka bir yere evrildi. Buranın bir arıtma tesisi vardı. O arıtma tesisini kapattılar. O arıtma tesisi kapatılınca ne mi oldu? Maalesef bu gölette, bu suni gölette onlarca, yüzlerce enteresan ve belki de çok nadir görebileceğimiz küçük küçük hayvanlar vardı. Su kaplumbağaları, balıklar, balıkçıllar ve daha niceleri. Ama ne yazık ki, ne yazık ki buranın arıtma tesisi kapandığı andan itibaren bu göletin şimdi size suyunu göstereceğim. Birazdan suyunu beraber izleyeceğiz. Su yapısını beraber göreceğiz. Göleti, o güzelim masmavi <laughs> göletin sularının nereye evrildiğini hep beraber seyredeceğiz. Evet, o güzelim göletin suyunu gelin beraber izleyelim. Suyun üzerindeki kabarcıkları hep beraber görelim. Ve su kaplumbağalarının değişmiş olan renklerine isterseniz beraber bakalım. Ne kadar mı değişti? Gelin birazcık yaklaştırayım, birazcık büyüteyim, birazcık zoom yapmaya çalışayım. Belki büyütebilirim, belki biraz zoom yapabilirim diye düşünüyorum ama galiba yapamayacağım. Şöyle çevireyim bunun arka tarafını. Müsaade ederseniz. Yayını çevirebilirsem. Evet, çeviremedim maalesef. Bakın sevgili dostlar. Yemyeşil bir su oldu ve içinde deniz kaplumbağalarının renkleri artık solmaya başladı. Artık deniz kaplumbağaları yavaş yavaş beyaz farklı renklere dönüştü. Kabarcıkları belki görüyorsunuz. Bu gölet artık eski gölet değil. Bu gölet artık maalesef, maalesef o güzel manzarasını kaybetti. Bu gölet şekil değiştirdi. Neden mi? Bilmiyoruz neden olduğunu. Sadece göstermek istedim. Kendim kameradan çekiliyorum göleti görmeniz için. Evet, bu gördüğünüz göletin üzerindeki kabarcıkları belki görüyorsunuz. Rengi görüyorsunuz. Burası balıklarla dolu bir göletti. Daha başka alanları da var. Oraları da göstereceğim size.
Ondan sonra da Doğa Anne'nin bize niye kızdığını soracaksınız. Doğa Anne'nin bize niye öfkelendiğini soracaksınız. Biliyorum. Ancak yapılacak şey çok kolay bir şey değil. Bazı şeyleri yıkmamız gerekiyor. Bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Bazı fedakarlıkları yapmamız gerekiyor. Ne mi yapacağız? Sanırım yapmamız gereken çok önemli bir şey var. O da kendi menfaatlerimizden fedakarlık etmek. Edebiliyor muyuz? Sanmıyorum. Yapabilecek miyiz? Sanmıyorum. Burada insanların suyun kenarına girmemeleri konusunda uyarmalarına rağmen insanlar suyun kenarında ve adeta öfkeyle dolaşıyorlar. Hiç girmemesi gereken yerde ördekleri, kazları kovalıyorlar. Ve onlar büyük bir canhıraş feryat içinde sağa sola kaçışıyorlar. Oysa ısrarla yazıyorlar ki girmeyin, su kenarına girmeyin çünkü o doğal habitatın yapısını bozuyorsunuz diyorlar. Ne yazık ki biz bunları dinlemiyoruz dostlar. Dinleyemiyoruz. Çünkü rahatsız oluyoruz. Kendi menfaatimiz, kendi çıkarımız için maalesef kendi zevklerimiz için bazı şeyleri dikkate almıyoruz. Kuralları hiçe sayıyoruz. Aman ne olacak ki diyoruz. Evet, şimdi küçük bir şelale var. Bu şelalenin kenarına getireceğim sizi. Ve o güzel şelalede aslında pırıl pırıl akan suyun nasıl bir yere geldiğini ve ne yaptığını göreceğiz. Evet, şimdi şelaleye bakıyoruz. Size şelaleyi göstereceğim. Bakın küçük şelale artık köpük köpük bir yapı haline dönüştü. O şelaleden akan su maalesef artık köpük köpük. Çünkü temizlenmediği için artık o eski temizliğinde değil. Artık eski temizliğinde akmıyor dostlar. Biz doğayla kavga ediyoruz. Biz doğayla dövüşüyoruz. Biz doğayı kendimize düşman ilan ediyoruz. Bu güzelim gölette, bu küçücük gölette yaşayan herkesi ve her şeyi düşman kabul ediyoruz. Adeta onların hükmünde, onların üzerinde olduğumuzu düşünüyoruz. Oysa iş öyle değil. Biz doğadan büyük değiliz. Biz doğadan daha muhteşem değiliz. Biz doğadan daha güçlü değiliz. Doğa bizim yanımızda, doğa bizim için bir şeyleri feda ediyor. Bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor dostlar. Oysa biz onu anlamıyoruz. Niye buraya geldim, niye burada durdum? Çok basit. Şöyle dönersem belki göleti biraz daha net görmeye çalıştıracağım size, göstermeye çalışacağım. Evet, görüyorsunuz belki Burada kaplumbağalar, su kaplumbağaları ve küçük gölet canlıları yaşamaya ve hala mücadele etmeye çalışıyorlar. Yaşamlarını habitatta sürdürmeye. Evet dostlar, bunları niye gösterdim? Canınızı sıkmak için göstermedim size bunları. Bunları sadece bir şeyi anlatmak için gösterdim. Biz Doğa anneyi sevmiyoruz. Oysa bizi var eden annemiz o. Biz Doğa anneye adeta düşmanız. Biz Doğa anneyi yok etmek için uğraşıyoruz. Biz Doğa anneye güçlü olduğumuzu ispat etmeye uğraşıyoruz. Ama doğayla olan savaşımızı eğer kazanırsak kökten kaybedeceğiz dostlar. Ne yapmalıyız? Sanırım problemin cevabı burada. Evet, hepimiz ama hepimiz her sabah kalktığımızda o muhteşem aynaya bir kere dönüp bakalım. Hani banyolarımızda var ya, o aynaya bakalım. O aynada gördüğümüz muhteşem esere bir bakalım. Sonra kafamızı çevirelim. Doğal ihtiyacımızı giderdiğimiz o bir taş ortasında yuvarlak olan kap üzerine kapattığımız kapaklı malzemeye de bakalım. Şimdi şuna karar vereceğiz. Biz acaba aynada gördüğümüz muhteşem eser mi olacağız? Yoksa Doğa anne o arkadaki rezervuara basıp bizi süpürecek bir güç mü olacak? Biz Doğa anneyle dost, barışık ve onunla birlikte mi yaşayacağız? Ve gördüğümüz, o aynada gördüğümüz muhteşem eseri var edip onun gibi mi olacağız? Yoksa Doğa annenin rezervuarda sifonu çektiği şey mi olacağız? Buna karar vermemiz lazım dostlar. Doğa anne bize bir şeyler anlatıyor. Doğa anne yangınlarla canı diğer evlatlarını, kartalları, sincapları, tavşanları, kurtları, tilkileri, küçükbaş hayvanlarımızı, büyükbaş hayvanlarımızı harcarken bize bir şey anlatıyor. Diyor ki, bakın ben sizden güçlüyüm. Sakın ha, sakın ha benimle oyun oynamaya kalkmayın. Siz benden güçlü değilsiniz. Benimle dost olun. Siz benim evlatlarımsınız. Siz de var olun. Siz de yaşarın. Benimle düşman olursanız sellerle, yangınlarla, su baskınlarıyla, depremlerle sizi alırım. Unutmayın ki sizin yerinize koyacağım çok canlı var. Yeni baştan yaratırım. Tarihinizi iyi okuyun. 5 kere yaptım. 6.'sını niye yapmayayım? Evet dostlar, Sanırım bize çok iş düşüyor. Biz aydınlara, biz kendini bilme yolcularına, biz ışık ustalarına çok iş düşüyor. Önce kendi çevremizde, sonra başkalarının yaşadığımız şehirde, yaşadığımız mahallede doğayla barışmanın, doğayla bir olmanın yolunu çizelim. Çocuklarımız istiyor diye aldığımız o cam patileri çocuklarımız sıkıldığı için parka bırakmayalım. Bu gölette her sabah yürüyüş yaparken 4-5 tane terk edilmiş güzelim köpek görüyoruz. Sokakta doğmuş, sokakta yaşayan kedileri sadece kendi kaprislerimiz ve kendi duygularımızı tatmin etmek için evimize alıp onları özgürlüklerinden mahrum kılmayalım. Evet, belki bir tane kediyi alıp besleyebiliriz ama bütün kedileri evimize alıp bütün kedilerin yaşam formunu bozmaya kalkmayalım. Onları doğada sevelim. Çocuklarımıza doğayı sevmeyi, ağacı sevmeyi öğretelim. Onlara çiçek kopartmayı öğretmeyelim. Çiçek kopartacakları zaman neden koparmamaları gerektiğini anlatalım. Evet, çiçek çok güzel bir şey. Sevdiğinizi alıp hediye etmek çok güzel bir şey. Ama bunun için bir kural var. Bunun için bir töre var. Bir tane gülle 10 tane gül arasında bir fark yok. Siz 10 gül hediye ettiğiniz zaman çok seviyorsunuz demek değil. Bir tane gül de hediye etseniz, bir papatya demeti hediye etseniz yine yeter. Ama siz öbek öbek gül alıp, öbek öbek papatya alıyorsanız, bunları size tedarik edecek olanlar da bunları doğadan söküp kökü kesiyorlar ve doğadan tüketiyorlar. Diyeceksiniz ki kültür yapılıyor. Evet, ama onlar doğanın çocukları. İşte bunları unutmayalım dostlar. Bunlar bizim yapmamız gereken, geçmemiz gereken sınavlar. Lütfen doğayı doğanın kurallarıyla koruyalım. Bu bizim için çok önemli. Evet, belki bugün canınızı sıktım ama galiba bir şeylerle yüzleşme zamanımız geldi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yarım saatinizi aldım. Dilerim bundan sonra daha kısa konuşurum. Ama bir şeyler söylemem gerekiyordu. Doğa bizimle kavga etmiyor. Doğa bizi uyarıyor. Bizi çok seviyor. Bizi kendimize getirmeye çalışıyor. Bize kendisinin bizden güçlü olduğunu hatırlatmaya çalışıyor. Lütfen dikkatle dinleyelim. Onun mesajlarını, onun sembollerini okuyalım. Biz bunları pratik, teorikte anlatıyoruz. Pratikte göstermeye çalışıyoruz. Bireysel olarak göstermeye çalışıyoruz. Ama bunun bir de pratik olarak doğada yaşanmışlığı var. Lütfen o büyük anneyi, o sistemi dinleyelim. Yaklaşmakta olan büyük döngünün, Atlamakta olan atlayacağımız büyük döngünün sınavını gücümüzle, sevgiyle, buradan gelen gerçek sevgiyle, yalan değil, menfaate dayalı değil, art niyetsiz değil, gerçekten benim eğitimden anlattığım takvayla, yani üç beynimizin ortak kararıyla, sevgiyle atlayalım ve sevgiyle varalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi kalın, ışıkla kalın, güçle kalın. Sevgi, ışık sizinle olsun.